Alo.
Alo. yüz on ikiden arıyorum ambulanstan.
Alo.
Siz göçük altında mısınız?
Evet.
Tamam, kaç kişisin yanında, kaç kişi var?
An itibariyle İzmir Bornova Özkanlar
İki.
İki kişi. Senin dışında mı iki kişi daha var?
karşı apartmanımız karşı apartmanımız karşı apartmanımız yıkıldı.
Alo.
Bir kişi.
Telefon çekmiyor galiba. Seninle bir üç kişi misiniz? Alo. Tamam, neredesin? Tam neresindesin göçün? Ne tarafa doğru gelsinler? Alo amca, duyuyor musun beni?
Evet.
Tamam, senin yanında iki kişi daha mı var? Üç kişi misiniz?
Evet.
Tamam, onlar konuşabiliyorlar mı?
Evet. Biri konuşuyor, biri konuşamıyor.
Tamam, yakın, ya, yakınsınız. Neresindesiniz? Ee, nerede, ne taraftasınız siz?
Bayraklı Ziraat Bankası yanı. İlk Hastanesi.
Tamam, gö Tamam, Ziraat Bankası tarafında mısınız?
Evet. Hayır, bu, bu.
Tamam, tamam, ekipler orada, ben bilgi vereceğim şimdi. Acil çağrı merkezi.
Alo, biz göçük altında kaldık. Bize kimse yardım etmiyor lütfen.
Tamam tamam, ta sakin ol, ben şimdi seni itfaiyeyle görüştüreceğim, tamam mı? Göçük altındalar şu an.
Ama iki saat beni az önce de bir yere bir yere de bağladılar. Bağlanmıyor.
Tamam, kapatma, seni çok bağlayacağım, sakın kapatma telefonunu, hatta bekle, tamam mı, bekle.
Bakın çok zor durumdayız. Çok uzun süre ama dayanamıyoruz.
Senin cep telefonun var mı? Aldılar mı cep telefonunu?
Cep telefonum hayır.
Müdürüm göçük altından arıyor. Kapatma telefonunu. Tamam, senin şu an Bayraklı Manavkuyu Yüzbaşı İbrahim Hakkı Caddesi değil mi orası?
Tamam. Hayır, burası e, iki yüz kırk dokuz Taksim iki sokak numara sekiz.
iki yüz kırk dokuz Taksim iki Sokak değil mi?
Numara sekiz, evet, e, Özkanlar Egemen Apartman.
Numara sekiz Özkanlar, kapatma telefonunu.
Tamam.
Özkanlar ne apartmanı dedin?
Egemen Apartman. E, Özkanlar Egemen Apartman. Annemle beraber
Egemen, tamam, sakin ol lütfen. Kaç kişisiniz orada?
Annemle beraber iki aşağıda kardeşim var. Bacağımı hissetmiyorum lütfen.
Tamam, kapatma telefonunu, hatta bekle lütfen. Cep telefonunu biliyor musun?
Tamam. Efendim?
Cep telefonunu biliyor musun?
Ama cep telefonum yanımda yok. beş otuz iki.
Kapatma telefonunu, bekle.
Merkez itfaiye. İtfaiye buyurun efendim.
Kimse gelmiyor. Bakın biz çıkarttık bizi.
İtfaiye buyurun efendim.
Alo.
E- efendim.
Sesim geliyor mu?
Evet efendim, siz bizi aramıştınız, ekiplerimi size yönlendirdim.
yirmi,
Durumunuz nedir efendim?
bakın yirmi dakikadır ayaklarımı hissetmiyorum.
Hareket edemiyoruz. Kız, kızlarımla beraber
Şu an siz göçük altındasınız, doğru mudur?
Evet. Evet.
iki yüz kırk dokuz Taksim iki Sokak numara sekiz.
Evet.
Evet, evet ama kimse gelmiyor.
Doğrudur efendim, doğrudur.
Evet.
Ekiplerim e, gelmek üzere. Şu an depremden dolayı birçok ev yıkıldı. Ulaşmaya çalışıyorlar.
Nefes alamıyoruz. Nefes alanımız dar.
Tamam. Tamam efendim. Tamam efendim. Siz sakin olun.
Elektrik kabloları var üzerimizde. Lütfen bakın öleceğiz burada.
Bakın tamam. Ara ara arayın, tamam mı bizi? Ara ara arayın bizi.
Lütfen buraya ekipleriniz çabucak gelsin.
Tamam efendim. Tamam efendim.
Dayanamıyoruz lütfen.
Tamam efendim.
Tamam.
Çağrı merkezi itfaiye buyurun.
Lütfen Adalet Mahallesi Cumhuriyet Sitesi. Üç tane bebeğim var. Göçük altındayız, hepimiz bir aradayız.
Tamam, hemen ekip yönlendireceğiz hanımefendi. Ee, kaç sokak orası?
bin beş yüz doksan üç Taksim dört.
bin beş yüz doksan dört, bin beş yüz doksan üç Taksim dört.
Taksim dört Cumhuriyet Sitesi.
Sitesi.
Ne olursunuz acele edin. Dört tane çocuğum var burada.
Tamam, bin beş yüz doksan üç Taksim dört sokak Cumhuriyet Sitesi'nin numarası var mı, kapı numarası?
Daire dört.
Daire
C blok. C blok daire dört.
bin beş yüz doksan üç Taksim beşe yakın mı burası?
Bilmiyorum.
Tamam, tamam hanımefendi, ekipleri yönlendiriyoruz.
Parkın o tarafta park var dibimizde.
Tamam, tamam hanımefendi.
İtfaiye buyurun.
bin beş yüz doksan üç Taksim dört. Daire Daire dört bin beş yüz Taksim Taksim üç doksan beş bin beş yüz Taksim üç
Evet.
bin beş yüz Taksim üç Taksim beş Cumhuriyet Sitesi.
Tamam.
Daire dört.
Göçük altında mı kaldınız?
Parkın ol, parkın olduğu taraf birinci kat. Dört tane küçük bebeğim var.
bin beş yüz doksan üç Taksim dört.
Evet. bin beş yüz bir dakika, bin beş yüz Taksim üç.
Sana geldim. Cumhuriyet Sitesi değil mi? Cumhuriyet Sitesi.
Cumhuriyet Sitesi birinci kat C blok birinci kat.
Tamam. Dört bebeğim var. Dört tane çocuk bebeği varmış. Tamam.
Dört tane bebeğim var, ne olursunuz.
Tamam.
Küçük bebekler.
Tamam hanımefendi. Sizin ihbarını...
Bebekler küçük.
Tamam.
Salon tarafındayız.
Tamam hanımefendi, sakin olun. İhba-, sizin ihbarınızı aldık. Sakin olun. Cumhuriyet Sitesi ek-, e, ihbarınızı aldık. Ekipler geliyor şu an.
Tamam, salon, salon tarafındayız.
İhbarınızı aldık.
Büyük balkon tarafında.
Tamam. Cumhuriyet Park tarafı değil mi? Park tarafındasınız.
Parkın olduğu tarafın salon, büyük salon tarafındayız. Bu geniş, geniş açık olan taraftayız.
Tamam. Tamam. Tamam hanımefendi.
Ne olursunuz, küçük bebeğim var. Bir yaşında bebeğim var. Üç yaşında, dört yaşında ve altı yaşında.
Tamam bak. Tamam hanımefendi bak sakin olun. Şu an bak şu an şey e, aracım şimdi Barış sitesinin oradan geliyor. Size çok yakın. Sakin olun.
Tamam.
Tamam.
Tamam, tamam lütfen.
Çok sakin olun bakın yani çocuk, bebeklerin size ihtiyacı var. Sakin olun. Şu an e, şöyle söyleyeyim.
Tamam.
Siz şu an yani şu an İzmir çevresinde çok büyük yıkımlar oldu. Bayrak tarafında sakin olun. Ambulans da geliyor. Bebeklerin tamam.
Tamam lütfen.
Bebeklerin şeyin durumu nasıl şu an sağlık durumu? İyiler değil mi? Siz tamam şu an güvenli bir yer varsa hani eğer şeyse e, öyle
Şu an konuşuyoruz. İyiyiz ama bilmiyorum. Hiçbir şekilde hareket edemiyoruz.
tamam tamam hiç olduğunuz yere kalın. E, ekibim çok yakın.
Ee, varmak üzere sizi kurtaracaklar, tamam mı? Sakin olun.
Tamam. Tamam.
Geçmiş olsun. Yine eğer acil bir durum olursa tekrar şey yaparsanız e, arayın.
Kimseyi arayamıyorum. Telefon çekmiyor.
Tamam, bizi arayın. Eğer bir e, irtibat kurmam gereken birisi varsa, bir yakınınız, bir akrabanız,
Ee, evet.
öyle birisi ö,
Baştaş'ın karşısında.
tamam öyle bir
Baştaş'ın Baştaş'ın karşısında unlu mamulleri var.
tamam tamam ekipler geliyor, ekipler geliyor. Tamam.
Baştaş'ın karşısında unlu mamulleri var. Orada işim var lütfen.
Tamam tamam hanımefendi, tamam geç. Haber vermemi istediğin biri var mı yani, bir yakınınız falan?
Evet, eşim, eşim.
Ha?
Baştaş'ın karşısında unlu mamulleri var.
Unlu mamuller, baştaşın karşı.
Evet.
Anladım. Eğer bir şey söyleyeyim, cep numarasını verme şansı var. Cepten ben arayıp buradan durumunuzu bildireyim en azından.
Bir saniye. Ee, Erkan.
Tamam. Ben şimdi bildir durumunuzu bildireceğim.
Yalnız
Tamam.
bir kişiye de, bir kişiye de haber verir misiniz? Çünkü kızı bende.
Tamam. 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 Bir hemen bildireceğim. Hemen bildireceğim. Geçmiş olsun. Hemen bildiriyorum.
Bir dakika. Bir Şenay Hanım.
Tamam. Tamam ben şimdi bildir Tamam ben şimdi bildiriyorum.
Kızı bende.
Tamam ben bildiriyorum hemen.
Tamam, teşekkürler.
Tamam, geçmiş olsun.
Alo.
Çağrı merkezi itfaiye buyurun.
İyi günler. Şeyde evde kaldım.
Buyurun.
Kapımın önüne portmanto devrildi. Kapım açılmıyor. Evin içinde mahsur kaldım. Çocuğum da var. Dışarı çıkamıyorum. Kapım kilitli şu anda.
Hanımefendi şu an bayağı bu şekilde vaka var. Ee, binanızda çökme var mı?
Ah, beni kurtarın ama lütfen.
Binada çökme var mı?
Bilmiyorum, her yer yıkıldı. Binanın içi çok kötü diyorlar. Beni kurtarın lütfen. Lütfen.
Hanımefendi Zeki Müren şey adres neresi?
Ah, iki yüz seksen sekiz Taksim yedi sokak. No üç.
No üç değil mi?
Evet doğru. Zeki Müren Parkı'nın tam karşısındayım şu anda.
Tamam hanımefendi.
Kapım kilitlendi, çıkamıyorum. Ne olur gelin kurtarın beni. Ne olursunuz.
Tamam. Kaçıncı kattasınız siz? Daire kaç?
Üçüncü kattayım. Üç, üç, dokuzuncu kat. Ama dokuz numara üçüncü kattayım.
Kapı numarası üç, daire kaç demiştiniz?
Kapı numarası daire dokuz.
Daire dokuz. Kaçıncı kattasınız?
Üçüncü kattayım. Üçüncü kat.
Üçüncü kat. Tamam hanımefendi.
Kapı portmanto devrildi. Lütfen çabuk olun. Bir daha olursa öyle öyle ölmek istemiyorum.
Tamam. Tamam hanımefendi.